I just wanna see the light. I just wanna see the light.
Merhabalar. Bugün Örümcek Adam oyunu oynayacağız, iyi seyirler. Şuraya ağ atalım, havamız olsun. Tırmanalım. Örümcek Adam havalarda. Bakta kaldım oha. Baktan çıktık. Örümcek Adam kıyafeti almaya gidelim. İşte buldum. Her tarafımız kırmızı oldu. Ah, düzeldi. Mükemmel durdu lan. Karşıya gidelim. Şuradaki ağaca ağ atalım. Şuradaki binaya gidelim. Tırman lan tırman. Havalı hareketler yapalım. Lan yanlış oldu. Aynı binanın arkasına tırmanak. Ah, yine yanlış oldu ya. Çizgili gökdelene gidelim. Burası kötü, başka yere gidek. Karşı binaya gidelim. Oradan sarı binaya. Buradan da önümüzdeki binaya gidek. Önümüzdeki binaya gidelim. Buradan da şimdiki önümüzdeki binaya gidek kankiler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri seviyorum, görüşürüz, bye.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.